Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak üzere abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bugün kuşburnu bahçelerini görüntülüyorum. Burası bir bağ ama çoğunlukla kuşburnu var. Bunun gibi belki yirmi tane bu şekilde var kuşburnu. Şu an tam olgunlaşmış mevsimi. Kuşburnunun faydaları özellikle C vitamini açısından çok zengin. Eklem ağrılarına çok güzel iyi geliyor. Çayı demlenip içiliyor. Kuşburnunun marmelatı yapılıyor. Bunlar kendiliğinden çıkmış. yirmi tane bu şekilde ağacı var. Yani gül ağacına benziyor. Gül ağacı gibi aynı. Dikenli yine. Şurada biraz daha büyük olanı var. Şunlar biraz daha küçük. Burada daha yoğun var. Burası yoğun olduğu bölgelerden bir tanesi. Kökten bayağı bir çıkmış yani. Kökten bir yirmi tane falan var. Sürgün şeklinde. Bu tarafta da var. Bu taraf komple kuşburnu. Diğer ağaçlardan da var arkadaşlar. Kayısı var, elma var. Mahlep var, söğüt var.
İşte bir kuşburnu daha.